Yahya Efendi, sana minnettarım. Bana verdiğin ilaç pek tesirliymiş. İlk gece çok huzurlu uyudum.
Her gece yatmadan önce içmeniz lazım sultanım.
İçiyorum. Ancak dün gece faydasını görmedim. Bir kara bulut üzerime çöküyor. Her yere dolaşıyor. Sanki elleri var. Boğazımı sıkıyor.
Sıkıntılı olduğumuz vakitlerde böyle kabuslar görürüz sultanım.
Sadece kabus olsa neyse ama gündüzleri de fena oluyorum. Duvarlarda, tüllerin ardında gezen gölgeler görüyorum. Bana çare olursan, bir sen çare olursun. Yahya Efendi ne yapıp edip kurtar beni bu büyüden.
Büyü şeytani bir iştir sultanım. Dinimizce men edilmiştir. Yapanın da yaptıranın da yeri cehennemdir. Cenab-ı Hak Kur'an'da Bismillahirrahmanirrahim. Kâle Musa ve tekulûne lil hakkun lemme câükum es-sihrun hâde ve lâ yuflihus sâhirun buyuruyorlar. Sihirbazlar iflah olmazlar. Size tavsiyem Yüce Allah'ın lütfuna sığınıp ondan yardım dilemenizdir.
Yahya Efendi ne yapabilirim?
Dairenizde Kur'an okutun sultanım. Zira gönlünüz ferahlar, hanenize huzur gelir. Validem iyi bir hafize bulmanız hususunda size yardımcı olacaklardır.
Elbette.
Bir de o gölgeleri gördüğünüz zaman sık sık dua edin. Fatiha, İhlas, Nas ve Ayetel Kürsi'yi okuyarak Yüce Allah'a sığının. Rabbim sizi her türlü beladan ve şerden korusun.
Amin.
Amin.
Afife Hatun hemen yarın sabah Kur'an okutulmasını istiyorum. Gereken hazırlıklar yapılsın.
Emredersiniz sultanım.
Sultan,
Hayrola Sümbül Ağa, nedir bu telaşın?
sultanım, size büyü yapanın kim olduğunu buldum evvelallah.
Odasını ben aradım sultanım. Düğüm düğüm ipler, sabunlar, iğneler. Vallahi elime almaya bile korktum.
Başka kimseye söylemiş miydin bunu?
Hayır sultanım, kimseye söylemedim, sizi bekledim. Ha! Fahriye Kalfa biliyor bir tek. O da şüphelenmiş hatundan zaten. Sorgu sual ederken gördüm. Dairenizin etrafında dolaşıyormuş. Ben de ne olur ne olmaz deyip dairesine bakayım dedim.
Demek Fahriye Hatun.
Evet.
İçimizde bir hain olduğu muhakkak Sümbül Ağa. Belki de odur.
Sultanım.
Sen benden uzak dur!
Sultanım.
Uzak dur benden!
Durun sultanım. Sultanım.
Üzerime gelme! Hain! Yılan! Üzerime gelme dedim!